Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadına bu sabah çok erken başladık. Erzurum'un Olur ilçesine geldik. Ormanağzı köyündeyiz. Cağ kebabıyla cağ kahvaltısı yapmaya davet ettiniz bizi. Biz de koşarak geldik.
Dut sirkeli cacık yapacağız.
Dut sirkeli cacık.
Evet. Şimdi de kapama yapıyoruz.
Karnavas baklavası yapıyoruz efendim. Bu baklava daha önce bildiğimiz baklavadan değil. Üzerine şerbet dökülmüyor.
Evet.
Erzurum'un bir diğer kahvaltılığı hasuta.
Kandil peyniri dediğimiz Olur Kekikli Mahallesi'nde üretilen geleneksel bir peynir.
Şahin amca, ne yapıyoruz?
Şimdi bu yöreye has olan bir keş dövmesi yapacağım.
Kırda kuzu sesi vardır, yoluna kurban olurum.